Merhaba, ben Tuba Özçakmak. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tane tane arpa şehriye pilavı nasıl yapılır onu anlatacağım. Böyle tane tane dökülen arpa şehriye pilavının küçük püf noktaları var. Hadi tarife geçelim. Pilav tencereme bir çorba kaşığı tereyağını ekliyorum. Bir adet havucu tavla zarı büyüklüğünde doğruyorum. Bir çorba kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ediyorum. Havucu içerisine ekliyorum ve soteliyorum. Çok kolay, çok pratik. Mutfakta acemi olan birinin bile rahatlıkla yapabileceği çok lezzetli bir pilav oluyor. Havuçları güzelce kızartıyorum. Bir su bardağı arpa şehriyeyi içine ekliyorum ve sadece 1-2 dakika sürekli karıştırarak pişiriyorum. Bu işlem pilavın tane tane olmasını sağlayacak. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz ve 2 su bardağı su ilave ediyorum. Tavuk suyu, et suyu veya kemik suyu kullanabilirsiniz. Çok daha lezzetli olur.
Kaynadıktan sonra kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Kısa sürede suyunu çekip pişiyor. Yarım su bardağı haşlanmış taze bezelye ekliyorum. Ve ocaktan alıyorum. 5-6 dakika kadar dinlendirdikten sonra pilavı karıştırıyorum ve sıcak olarak servis ediyorum. Arpa şehriyeyi yağın içerisinde eğer karıştırarak biraz kızartmasaydık gerçekten bu tane tane pilavı elde edemeyecektik. Bu çok önemli. Bu pilavı çeşitlendirmek mümkün. Örneğin mantarla yapabilirsiniz. Biberli yapabilirsiniz. Hepsini bir arada kullanabilirsiniz. Gerçekten şahane oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve zil işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.